Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Haber verdiğimiz gibi Yalı Çapkını 32. bölüm son anda iptal edilmiş ve fragmanı düzenleyen kişi Emrullah sosyal medya hesabında bir paylaşım yapmış. Pazar günü görüşeceğiz diye paylaşımı hayranları adeta sinir küpü yaptı ve sosyal medyada Yalı Çapkını'nın iptal edilmesine büyük kitle tepki gösterdi. Biz de sizlerle Yalı Çapkını'ndan gelen haberleri anında paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz.